Evet arkadaşlar, bugün balıklardan ikinci günümüz, çok güzel yenilikler yapacağız. Hazırsanız videomuza geçelim. Gördüğünüz üzere burada e, yeni taşlar aldım. E, onları temizliyorum. E, böyle değişik üstünde işaretler olan, işte iç, içleri böyle hafif karanlıkta parlayan taşlar. E, bu taşları yıkarken like atıp abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz üzere şu anda yıkadım. Ve e, havuza dizdim. Gördüğünüz üzere oralarda. Ve bugün e, birazdan şeyleri yapacağız. Gördüğünüz üzere havuzda hiç ışıklandırma yok. Onları yapacağız. Hazırsanız yavaştan onları da geçelim. Şöyle birazcık daha göstereyim. Hadi geçelim. E, ışıklandırmanın yarısındayım. Diğer e, ışıklandırma videosunu çekemediğim için bu kadar, belki üçüncü günde gösterim bitmiş haline. E, gördüğünüz üzere yeni balık almak için şu anda yoldayız. E, ve geldik. Yeni balıklar seçiyoruz. on iki tane balık aldık. iki tane köpek balığı, e, dört tane tetra, e, pardon dört tane lepistes ve dört tane daha farklı bir çeşit balık aldık. Döndük ve şu anda balıkları koyuyoruz. Gördüğünüz üzere koyduk. Işıklandırma da altta gözüküyor. Ufak bir spoiler vermiş olayım. Ee, ve de havuzun son bitmiş hali de böyle. Işıklandırmalar gördüğünüz üzere gayet hoş. Like atıp abone olursanız sevinirim. Hoş kalın, hoşça kalın. Üçüncü günde görüşürüz.